Merhabalar, YKS 2025 tayfa, videoya geçmeden önce takip etmeyenler için şunu söyleyelim. 23 yıldır sınavlara öğrenci hazırlıyorum. Her zaman olduğu gibi bu yılda YKS başvurularında o süreçte ne lazımsa, daha sonra puan hesaplamalarında, sınavdan sonra tercih döneminde, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları ve üniversiteye gittiğinizde de size ne lazım olacaksa uygulamalı anlatımlarla bu kanalda olacak. Abone olun, bildirimleri açın, kafanız rahat olsun sevgili arkadaşlar. Evet, 6 Şubat, neredeyse 3 hafta kaldı sevgili arkadaşlar 2025 YKS başvurusu yapmaya. O gün geldiğinde nasıl başvuru yapacağız? Aday işlemleri sayfasına giriyoruz. ÖSYM AİS, AİS ÖSYM yazdığınızda bu sayfa karşınıza çıkacak. Şimdi burada E-Devlet ile giriş yap ve E-Devlet ile kayıt ol sekmeleri var bakın. Eğer ÖSYM şifreniz varsa direkt sisteme girebilirsiniz. ÖSYM şifresi nereden alınıyor? ÖSYM sınav merkezlerinden alınıyor ama buna çok da gerek yok. Daha önceden ÖSYM sistemine kaydolduysanız E-Devlet şifresiyle girebilirsiniz. Şurada giriş yap diyor. Eğer ilk kez ÖSYM'nin yaptığı bir sınava, yani YKS'ye katılacaksanız da E-Devlet ile kayıt ola tıklayacaksınız. Orada TC kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi yazdıktan sonra sisteme kaydolacaksınız ve sizi buraya atacak. Burada işte isminiz yazacak. Daha sonra 2025 YKS'ye tıkladığınızda bu uyarıyı göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar, başvuru yap ok işaretine tıkladıktan sonra birinci aşamaya geçiyoruz. Nedir o birinci aşama? Kimlik bilgileri. Burada hata olmaz zaten. Ad, soyad, anne, baba, cinsiyet, nüfus bilgileri. Burada bir hata olmaz. Buna devam diyoruz. Sonraki adım diyoruz. Daha sonra iletişim bilgilerimiz çıkacak. İletişim bilgilerimizde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Başka şehirde olan arkadaşlar, yani üniversitede okuyan arkadaşlar için özellikle ikamete göre sınav tercihi yapabiliyoruz. Dolayısıyla da siz ÖSYM sisteminde memleket adresiniz kayıtlıysa ve üniversitede sınava girecekseniz adresinizi üniversite adresiniz yapmanız gerekiyor veya tam tersi, bunu söylemiş olalım. Burada adresten sonra cep telefonu önemli. Cep telefonu girdikten sonra diğerleri önemli değil sevgili arkadaşlar. Adres ve iletişim bilgilerinden sonra okul bilgilerimiz, eğitim bilgilerimiz karşımıza çıkacak. Burada mezunsak mezun olduğumuz, okuyorsak da okuduğumuz liseyle ilgili bilgiler yer alacak. Orada arkadaşlar şu soruyu çok soracaklar eminim. İşte alanı yok yazıyor. Normal alan yok yazar. Meslek liselerinde orada herhangi bir alan yazıyor. Düz liselerde alan yok yazacaktır. Onda bir sıkıntı yok. Yani burada eşit ağırlık, sözel, sayısal diye yazmaz.
Evet, asıl önemli kısma geldik. Sınava ilişkin bilgiler. Şimdi bu başvuru esnasında en çok dikkat edeceğimiz yer burası sevgili arkadaşlar. Diğer taraflar dediğim gibi genelde doğru oluyor zaten. Burada ne var? Öğrenim durumu ve kodu. Lise son sınıfta olanlar 1'i seçecek. Mezun olanlar 4'ü seçecekler. Sınav merkezi tercihleri normalde 2 tane oluyordu. Ama geçen yıl ÖSYM 5 sınav merkezi tercihi hakkı verdi. Bu yılda muhtemelen aynısı olacaktır. 5 sınav tercihi ama tabii ki de bu sizi korkutmasın. Genelde yani %80, %90 ilk sınav merkezi çıkıyor. Ha, bu ne için yapıldı? Deprem bölgesinde daha tam anlamıyla sınav merkezleri aktif olmadığı için bu 5 tercih hakkı adaylara tanındı. Ama dediğim gibi birinci tercih en kötü ihtimal ikinci tercih çıkar. 3, 4, 5'e sarkmayacaktır. Evet, sonrasında din kültürü dersi aldım almadım kutucuğu var sevgili arkadaşlar. Ki %95'iniz din kültürü dersini almıştır. Zorunlu din kültürü dersi almıştır lisede. Bu imam hatiplerle alakası yok. Normal düz lise, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi, Meslek Lisesi fark etmez. Lisede din kültürü ve ahlak bilgisi dersi aldıysanız orada aldımı biri seçeceksiniz. Evet, yabancı dil kısmı bu da çok sıkıntı çıkartıyor adaylara. Şimdi ne seçeceğiz? Eğer ki, bakın önemli, eğer ki yabancı dil testine yani YDT'ye girecekseniz orada bir seçim yapacaksınız. Ama siz sadece TYT ve AYT'ye girecekseniz orada herhangi bir dil seçimi yapmayacaksınız. Bunu söyleyelim. Şehit gazi yakınıysanız kutucuğu tıklayacaksınız. 34 yaş üstü kadın kontenjanından yararlanacaksanız yani 35 yaş, 34 yaş üstü kadın iseniz tıklayacaksınız. O iki mavi kutucuğu tıklamamız gerekiyor. Kılavuz koşullarını okuduğum, kişisel verilerin korunması kanunu okudum diye o ikisini tıklamak zorundayız. Sonra sevgili arkadaşlar <clears throat> sınav merkezleri seçimini az önce söylemiştik. Onu yaptık. Şöyle kaydıralım tekrardan. Evet, sonrasında sağlık durumu ile ilgili devam eden sağlık durumu engel bilgisi bulunmamaktadır. Bunu tıkladık. Ve en son aşamaya geldik artık. Burada ne var? Başvuru kontrol ve ön izleme. Yani doldurmuş olduğumuz bilgilerin doğru olup olmadığını kontrol edeceğiz. Başvuru kontrol ve ön izlemeye bastım. Sonra benim o başvuru esnasında girmiş olduğum bilgiler yazıyor. Kontrol ediyorum. Adres, telefon. Dediğim gibi en önemlisi sınav giriş yeri. Mezun muyuz? Lise son sınıfta mıyız? Bunlar çok önemli. Bunlara dikkat edin. Eğer herhangi bir yanlışlık yok ise, yani girdiğiniz bütün bilgilerin doğru olduğunu gördüyseniz burada onayla butonuna tıklıyorsunuz ve şu yeşil tik başvuru işlemi ÖSYM'ye bildirilmiştir. Bunu gördükten sonra artık 2025 YKS başvurunuz kabul edilmiş demektir. Bundan sonrasında ne yapacağız? Ücretini ödeyeceğiz. Bu yıl ne olacak? 450 lira tek bir oturum, TYT 450, AYT 450, YDT vereceksiniz. Bir 450 de ona vereceksiniz. Yani TYT ve AYT için 900 lira ödeme yapacağız. Nasıl ödeme yapıyoruz? 3 farklı yöntem var. Onu da anlatacağım ben sizlere. ATM'lerden, internet bankacılığından ve ÖSYM sitesinden ödeme yapabiliyoruz. Onu da dediğim gibi bir başka videoda sizlere anlatacağım sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.